Merhabalar arkadaşlar diyeceğim de bana ne oldu? Bir reset tutalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni harita PUBG Simulator oynayacağız. Bunlar ne yapıyor? Buradan nişan alıyor. Atladık. Bak. Mala bak ya. Si. Bu arada ben bu oyunu birkaç gün önce oynadıydım. Ben öldürdüğüm kişi öldürüldüğüm kişi sayısından daha fazla oluyor. Ne adı ne? Ha, pardon. Böyle yüz yüz vuruyorum insanları. PUBG oyunları. Bırak. Son. Kim vurdu lan beni? Ha. Ne oluyor lan? Tövbe. İnte Ben keskin nişancıyla herkese tek attığım için yani. O kadar. Ben herkese bu keskin nişancıyla tek atıyorum. 266. Çık bir kardeş, çık çık vallahi. Bak vallahi bir çık ya. Döveceğim ha. Rock and rock and roll. Cidden. Bu arada o kişiden bir zaman intikamımı alacağım ama yakın zamanda. Oradan bir son vuruş 2. Nasıl? VS isteyen diye yazmayacağım çünkü daha 300'e ulaşamadım. 300'e ulaşacağım.
Kim vurdu lan? Benim haberim yok. Neden haberim yok benim? Dünyanın en mutlu insanıyım. Bak orada biri var. Fazla da açığa gitmek istemiyorum. Görürler beni. Telefona bir şey oluyor. Kasıyorum. Neden hareket etmiyor? Neden? Ne oluyor? Ne oluyor şimdi ya? Çüş ya, çüş. Tel derildi ya. Gir şu Roblox'a ya. En son bunu oynadım. Telefonun ayarını ya. Ay, aynı server'a düşmedik aynı en azından. Ben de birisi. Of, vurucu ya. Ben seni vurdum ya. Yüz işareti çıktı hatta. Maşallah. Kör mü yapalım? Ne oluyor? Rockin', rockin'. Şarkı takıldı. Lolluyor. Arkadaş mı davet edeyim ya? Hadi git. Anam, orada birileri var ya. Şu an böyle benim uygulamam gözüktüğü için şey demem ki. Çünkü uygulama uygulamadır. Adam sabirsi gelsin lan. Lan. Kil mi çaldılar onlar? Dur, ne yazmışlar? Oha!
Küfür edince eline ne geçiyor yazalım. Küfür edince elin... Ne oluyor? İnternet açık. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Neyse. Hangi oyunu oynasak? Bunu değiştirmişler. Bu kırmızıyla maviydi. Ne oldu? Ben şu oyunu çok seviydim. Neyse o oyuna devam edelim şimdi de. Onu çekeceğiz dedik. Bunu çekiyoruz. Ne oluyor ya? Ay ne oluyor ya? Şimdi bir burun. Herkes neden havalarda bir yerlerde ya? Göklerde kartal gibiydi. Ar diye biri. Lan bir bu oyunu prolarla oynayacağız. Lan ben NP'yi ne zaman açtım? Oh ne bir şey yazmış. Yazmışlar. Ne ara 71 oldu? Dur dur, beni öldüren kişi. Ar. Bu da yok. Aa bak şu 2020 diyor. Blur. Blurcık. Blur. Blurcın. Lan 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 lan. Pro kim? Videoyu bitireyim mi? Biraz sonra. Bitireyim mi biraz sonra? Onun çatında bir şey yok.
Neden bana nazar değiyor? Neden birisini öldüremiyorum? Adam arkadan mı vuruyor? Anlamıyorum. Lan lan lan. Bug'a girdim. Yavaştan ben videoyu bitireyim ama kill sayıma bir bakayım. 2 kişi öldürmüşüz o kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu PUBG Simulator oyununun devamını gelmesi için yani çok da istemiyorum. Hiç like sayım olmadı. Kendi videolarımı kendim beğeniyorum. Yani beğenmezseniz de ben yine devamını çekerim yani. Blackpink, Elif ve benzeri shortlar istiyorsanız yoruma yazmanız gerekiyordur yani. Gerekiyor. Şimdi ben videoyu bitireyim. Çünkü hiç like sayım olmadı. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Devamının gelmesi istiyorsanız 6 like. Bye bye.